Merhaba, Halk Yatırım YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda 12 Ocak tarihi Analist Tavsiyeleri ve Hedef Fiyatları raporumuzu inceleyeceğiz. Analist Tavsiyeleri ve hedef fiyatları doğrultusunda hazırlanan değerlendirmeye göre en yüksek ortalama potansiyel getiriye sahip ilk 3 sektör sırasıyla sigorta, emeklilik, ulaştırma sektörleriyle diğer başlığı altında toplanan sektörler olarak öne çıkıyor. Sektör detaylarını incelediğimizde %49.70 ortalama potansiyel getirisiyle sigorta ve emeklilik sektörü birinci sırada yer alırken sektör içerisindeki Anadolu Sigorta %72.3 oran ile sektör üstü potansiyel getiriyi işaret etmektedir. İkinci sırada ise Aksigorta %52.9 oran ile yer almaktadır. Ulaştırma sektörü bu hafta itibariyle %47.1 ortalama potansiyel getirisiyle ikinci sırada yer alırken potansiyel getiri sıralamasına göre Havayolları %56.5 oranla öne çıkmaktadır. Sektörün diğer hisselerine baktığımızda ise konsensusa göre Pegasus %53.9, TAV ise %30.9 potansiyel getirisiyle listemizde yer almaktadır. Diğer sektörler kısmı 3. sırada yer alıyor. Bu başlık altında ise sağlık, tekstil, giyim, perakende ve kimya sektörleri mevcut. Bu sektörler içerisindeki en yüksek potansiyel getiriye sahip olan Kordsa %58.3 ile karşımıza çıkıyor. Medical Park ise %42 ortalama potansiyel getirisiyle listede ikinci sırada yer almaktadır. Potansiyel getirisine en yakın ve en uzak pay senetlerine baktığımız ise en uzak paylarda Anadolu Sigorta, Sabancı Holding, Ülker ve Astor öne çıkarken en yakın paylarda ise TR Alt, Aselsan, Petkim ve TRMet dikkat çekmektedir. Bu haftalık raporumuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Haftaya görüşmek üzere, sağlıklı günler dileriz.